Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. yirmi iki Temmuz iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu Covid on dokuz Sağlık nokta gov nokta tr internet adresinden yayınlandı. Bizler de size güncel koronavirüs aşı tablosunu ve güncel koronavirüs vaka tablosunu sunmak için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz her zamanki gibi güncel koronavirüs aşı tablosu. Bugün düne göre daha fazla aşı yapıldı arkadaşlar. on üç Ocak'tan bu yana otuz dokuz milyon yüz altmış dört bin yirmi dokuz birinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. on bir Şubat'tan bu yana yirmi bir milyon altı yüz yetmiş bin yedi yüz seksen beş ikinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. Toplamda ise altmış dört milyon beş yüz otuz üç bin iki yüz seksen koronavirüs aşısı uygulanmış oldu. Bugün dört yüz seksen üç bin aşı yapıldı arkadaşlar. Bugün beş yüz bini geçecek aşı sayımız üç gündür bu kadar fazla oldu aşı sayımız arkadaşlar. Şimdi geçelim güncel koronavirüs aşı ortalamalarına. En az bir doz koronavirüs aşısı olmuş on sekiz yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye ortalaması yüzde altmış iki virgül doksan üçten yüzde altmış üç virgül sıfır sekize yükseldi. En az ikinci doz koronavirüs aşısını olmuş on sekiz yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye ortalaması yüzde otuz dört virgül yirmi sekizden yüzde otuz dört virgül seksen altıya yükselmiş durumda. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre on üç Ocak'tan bu yana otuz dokuz milyon yüz elli beş bin üç yüz dokuz birinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. on bir Şubat'tan bu yana yirmi bir milyon altı yüz otuz beş bin yedi yüz yirmi beş ikinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. bir Temmuz'dan bu yana üç milyon altı yüz doksan altı bin sekiz yüz yedi üçüncü hatırlatma dozu koronavirüs aşısı uygulanmış oldu. Toplamda ise altmış dört milyon dört yüz seksen yedi bin sekiz yüz kırk bir koronavirüs aşısı uygulanmış oldu arkadaşlar. En az bir doz aşı olmuş vatandaşlarımızın, on sekiz yaş üstü vatandaşlarımızın illere göre dağılımı şu şekilde en fazla ve en az olarak sayfada yayınlanmış durumda. yüzde yetmiş beşin üzerinde beş ilimiz var. Bunlar Muğla, Çanakkale, Kırklareli, Edirne, Balıkesir. yüzde altmış beşin üzerinde Amasya, Eskişehir, Aydın, Tekirdağ ve İzmir. Buralarda en fazla aşı yapılmış durumda. En az aşı ise Bitlis, Şanlıurfa, Mardin, Siirt, Diyarbakır, Muş, Batman, Bingöl, Gümüşhane ve Iğdır illerinde yapılmış durumda. Şimdi geçelim herkesin merak ettiği bugünkü güncel koronavirüs vaka tablosuna. Bugün iki yüz on dört bin yüz doksan altı koronavirüs testi yapıldı. Test sayımız düne göre otuz bin civarında artış gösterdi. Yeniden iki yüz binin üzerine çıktı. Dün yüz seksen dört bin dört yüz altmış iki koronavirüs testi yapılmıştı.
Bugünkü yapılan testler sonucunda dokuz bin beş yüz seksen altı pozitif vaka görüldü. Bugün vaka sayımız düne göre bir hayli artmış durumda arkadaşlar. bin dört yüz otuz beş. Evet, bin dört yüz otuz beş kişi artmış vaka sayısı. Dün sekiz bin yüz elli bir koronavirüsü vakamız oldu. Yapılan testler sonucunda tespit edilmişti. on bin sınırına da yaklaştı vaka sayısı. Bugün elli iki vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Dün ise elli dokuz vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüş ve hayatlarını kaybetmişlerdi. Düne göre vefat sayısı yedi kişi azaldı. beş bin doksan üç vatandaşımız bugün koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Dün ise dört bin dokuz yüz kırk altı vatandaşımız koronavirüsü yenmiş ve sağlıklarına kavuşmuşlardı. Sadece yüz kırk yedi kişi artış göstermiş iyileşen sayısı. Bugünkü vaka sayısı iyileşen sayısından dört bin beş yüz civarı. Neredeyse dört bin beş yüze yaklaşmış aradaki fark arkadaşlar. Haftalık verilerimiz on on altı Temmuz arasındaki veriler bugün, e, dün itibariyle yayınlandı daha doğrusu. Bugün sizlere açıklıyoruz arkadaşlar. on altı on on altı Temmuz arasında bir milyon altı yüz sekiz bin altı yüz yetmiş koronavirüs testi yapıldı. Yapılan testler sonucunda kırk üç bin altı yüz dokuz pozitif vaka görüldü. Önceki haftaya göre daha yüksek, gördüğünüz gibi on bin civarında daha fazla. üç bin yedi yüz kırk sekiz koronavirüsü hastalarımız var. iki yüz doksan beş vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüş durumda ve otuz sekiz bin otuz altı bin üç yüz yetmiş yedi vatandaşımız koronavirüsü yenmiş ve sağlıklarına kavuşmuşlardı. Ortalama ağır hasta sayısı beş yüz elli ikiye yükselmiş durumda. on on altı Temmuz arasındaki toplam verilere göre ise beş milyon beş yüz on dört bin üç yüz yetmiş üç, e, pozitif vaka var. elli bin dört yüz elli vefa sayımız var arkadaşlar. Ve diğer verilerimiz ise şu şekilde: hastalarımızda zatürre oranı yüzde dört virgül yedi, yatak doluluk oranımız yüzde kırk sekiz virgül dokuz, erişkin yoğun bakım doluluk oranımız yüzde altmış iki virgül bir, ventilatör doluluk oranımız yüzde yirmi, yüzde yirmi altı virgül üç olarak belirlenmiş durumda on on altı Temmuz tarihleri arasındaki veriler. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı ise yüz yedi bin iki yüz yirmi beşe yükseldi. Dün itibariyle yüz bin barajını geçmişti aktif vaka sayısı.
Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Aşı randevumuzu alıp bir an önce aşımızı olalım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.